Hadise geçeyim. An Cabir'in radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Cabir bin Abdillah radıyallahu anh bu zatta e, yetmişli yıllarda hicri vefat etmiş bir zattır. Yine çok hadis bize gelmiş, Muktirun sahabe dediğimiz e, sahabilerdendir. O rivayet etmiş, ondan gelmiş. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, yine bir misal hadisi, emsal hadisi geldi. Teşbihle ilgili. Meseli ve meselukum, benim misalim sizin misaliniz. Benimle sizin misaliniz şuna benzer. Ben dediği kendisi, meseli dediği kendisi ve meselukum dediği de ümmeti Muhammed. Sahabe-i kiram başta ve bizler. Kemeseli raculin evkade naran, bir adama benzer. Adam ateş yaktı. Ateş yaktı. Evkade tutuşturdu, ateş yaktı. Naran, ateş, nar ateş demek. Fecealel cenadibu vel ferashu yakane fiha. Bir sıcak bir ortamda, yazın diyelim, bir meydanda, bir tarlada, bir bahçede ateş yakılırsa ne olur? Onu anlatıyor bize bak şimdi. Yani onu da tahayyül edin, evinizin, köyünüzün bahçesinde bir akşam ateş yakarsanız. Ateşin etrafında pervaneler ve çekirgeler o ateşe düşmeye başlar. Saldırırlar. Ateşi gören e, kanatlılar, çekirgeler ateşe saldırır. Ate- efendim pervaneler ateşe saldırır. Arabaların farlarını düşünün. Yola giderken, şimdi biz daha iyi onu anlıyoruz. Yazın bir akşam böyle tarla, bağ bahçenin olduğu yerden geçerseniz, arabanın camları ve farları böceklerle, pervanelerle, çekirgelerle, kelebeklerle dolar. Onu anlatıyor. Ateşe saldırıyor. Bir adam ateş yakmış, ateşe saldırıyorlar. Yakane fiha ve ateşe düşüyorlar. Ateşe düşüyorlar. Ve huve yezubuhunne anha. Ve O ateşten o kişi, o adam da gelen böceği, çekirgeyi bilmem neyi de ne yapar? İşte eline bir şey alır benim gibi böyle. Gelmesinler, yanıyorlar der. Uzaklaştırır. Onu uzaklaştırır. Yanıyor ateşi. Böcekler geliyor, yanıyor ateşte. Veya ampule gelir. Şimdi hatta bir şey yaptılar. Bu sinekler gelsin konsun diye renkli görüntüler yapıyorlar. Ee, o işte geliyor, yapışıyor oraya, kalıyor. Öldürüyor. Çünkü o hayvanlar ışığı sever. Işığa hücum ederler. Ateşe, sıcağa hücum ederler. Ve ene ahizun bi hucezikum anin nari. İşte ben de sizi ateşe düşmeyesiniz diye kemerlerinizden, eteklerinizden tutuyorum. Düşmeyin, yanacaksınız. Yanacaksınız. Ve entüm tefelletune min yedi. Siz de tam tersine benim elimden kurtulmak ve ateşe girmek için uğraşıyorsunuz. Ne güzel anlatıyor Müslümanların halini. Ben sizi <laughs> görüyorum, ateşe düşüyorsunuz. Günah nereye götürür? Haramlar nereye götürür? Ateşe götürür. E, namaz kılmıyorsun, oruç tutmuyorsun, efendim, hacca gitmiyorsun, iyilik yapmıyorsun, emri bil maruf yok, nehy anil münker yok, haramları işliyorsun. Gideceğin yer ateştir. Cehennem ateşi bundan daha büyük ateş. Yani bir anlamda kendini böcekler gibi, karıncalar, çekirgeler gibi, kelebekler gibi ateşe atıyorsun. Peygamberimiz de bunu gördüğü için insanlarda ben de sizi gitmeyin diye çekiştiriyorum. Gitmeyin, yakalıyorum sizi ama siz benim elimden kurtulmak, ateşe gitmek için zorluyorsunuz beni. Harika bir anlatım var. Teşbihli anlatım tarafını daha önceki hadiste değindiğim için buraya değinmiyorum. Ama burada başka bir konu var. Buradaki konu, insanlar bırakın annesinin, babasının nasihatlerini, kendilerini ateşten koruyacak önerim, e, öngörülerini, çabalarını reddetmeyi, peygamberin çabasını bile insanlar reddediyorlar. Yani peygamber bile güç yetiremiyor insanların ateşe düşmekte. Zorla ateşe gidiyor kendisi. Halbuki ateş yakacak. Gitmemesi lazım. O zaman Kurtarıcı durumunda olan, bizi düşünen, bize manen yapışan, elimizden tutmak isteyen insanların sözünü dinlememiz lazım. Hadisten bu anlaşılıyor. Diyor ki sana bak kötülüğe gitme diyor. Haramı işleme diyor. Günaha düşme diyor. Seni ateşten kurtarıyor. Sen zorla dinlemiyorsun onu. Zorla kendini ateşe atıyorsun. E ne olur sonunda? Yanarsın. Yanarsın. Dünyada olaylara bu gözle bakan insan ahiret penceresinden bakmış olur. Sabah namazında evladını, çoluk çocuğunu hadi namaza kalkın diye uyarıyorsa bir baba veya anne, biliyor ki o namaza kalkmadığında ateşe doğru gidiyor. Ateşe doğru giden çocuğunu kurtarmak için başında duruyor onlarca dakika dakika yalvarıyor yalvarıyor, namaza kaldırmak istiyor. Yanacak. Çünkü karşısında ateş var veya günaha gidiyor. Gitme diye yalvarıyor. O biliyor çünkü ne olacağını biliyor. Bugünkü dersimiz biraz gecikmeli başladı. Ee, saat yedi ile sekiz arasında bu dersi yapıyoruz ama bundan sonra inşallah tam yedide biraz namaz, çünkü ancak yetişiyor. altı otuz altı bugün namaz öyleydi akşam. yediye tam yetişemedik hepimiz ama tam yedide başlayacağız. Tam sekizde de bitireceğiz. Hatta dersin başlangıç saatini biz daha önce nasıl duyurmuştuk hatırlıyor musunuz?
On dokuz, on dokuz sıfır.
on dokuz sıfır bir. yediyi bir geçe başlıyoruz. Çünkü yediyi bir geçe dediğimizde şu anlaşılıyor. Bir dakika bile geçirmeyeceğiz. Bir dakika bizim için önemlidir demektir. Ama yedide dersek zaten hoca yedide dedi. Bu ancak yedi on beş, yedi buçukta başlar. Böyle bir gevşeme oluyor. Bizim dersimiz on dokuz sıfır birde başlıyor. Her hafta Perşembe inşallah Allah nasip ederse burada karşınızda olacağız. Bu dersi devam edeceğiz. Ancak hadis-i şeriflerin yorumları, hadis-i şeriflerden neşet eden diğer konular ve bilgiler çok tatlıdır, çok kıymetlidir. Bunları siz talebesiniz, talebelere özellikle söylüyorum. Mutlaka Kitabı, hadis numarasını, sayfasını zapt ederek, kaydederek söylenenleri, arada geçen kıymetli bilgileri kaydetmelisiniz. Yani her birinizin elinde mutlaka bir defter ve kitap olmalı. Siz hadisi şerifi diğer insanlar gibi malumat olsun diye dinlememelisiniz. Bu hadis kitabını baştan sona okumak azmiyle dinlemelisiniz. O yüzden böyle dinlerseniz Cenab-ı Hak lütfeder, bitiririz. Sonunda da kurban keseriz inşallah. Ee, başarılar diliyorum, hayırlı dersler diliyorum. Önümüzdeki ders yüz altmış dördüncü hadisten, Riyazü's Salihin'den devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Cenab-ı Hak tüm müminleri, Müslümanları her türlü düşman tasallutundan, felaketlerden korusun. Özellikle Filistin'de, Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize dua ediyoruz. Kavli dua ediyoruz. Fiili dua gücü yetenler yapmalıdır. Onların yanındayız. Kamuoyu oluşturmalıyız. Duaların e, kabul olduğuna inanıyoruz. İnşallah yapılan bu dualar, bu feryatlar mutlaka makes bulacaktır. O masum ve mazlum Filistinli kardeşlerimiz inşallah haklarını alacaklar. Allah zalimlerin cezasını mutlaka bir gün verecektir. Ama bize düşen de Müslümanca bir tavır ortaya koymaktır. Safımızı, yerimizi iyi belli etmemiz lazım. Bir takım tevillerle mümini kafire teslim etmek bize yakışmaz. El Fatiha.